Herkese selamlar, saygılar. Bugün tramvayla bir resmi dairede bir işim var. Oraya gideceğim. Tren bayağı bir şeydi, kalabalıktı. Bir de bazı rötarlar yaptı, gecikmeler yaptı. O yüzden bugün ben tramvayı kullanacağım. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde. Gidiyorum tramvayı. Sabah şu anda 7.30-8'e geliyor. Yaklaşık 3 dakika var tramvayın gelmesine. Karşıyı da göstereyim size. Şu şekilde. Bir işim var devlet dairesinde. Sabah gideyim, halledeyim. Burası da bilet şeyleri, gişeleri. Gidip halledeyim onu da şu Portekiz'e gitmeden önce böyle resmi dairelerdeki işlerimi bir an önce bir bitireyim. Ondan sonra kendi işime gücüme bakayım, gezmelerime bakayım. Özledim gezmeleri. Böyle 2 dakika yazıyor.
On a parfois, vous faites souvent des ignorants, comme si vous ne vous connaissez pas, vous ne voyez pas.
1 dakika kalmış.
Parce que vous prenez toujours la partie qui vous intéresse. Vous considérez que l'autre partie du fruit est pourrie.
Evet, geliyor tramvay. Sen de mi bırakıp gittin beni, sen de mi ihanet ettin bana, sen de mi vurdun, sen de mi? Daha önce çekmemiştim. Bir kere çekmiştim tramvayla herhalde video giderken. Bir de bu sefer olsun bakalım. Şöyle gelen tramvay bu şekilde. Burada da bayağı kalabalık var bugün. Çünkü tren garı şeydi bayağı gecikmeli, trenler gecikmeli olunca. Neyse, içeri gireyim ben.
Terminum.
Evet.
Prochain arrêt, Évry-Courcouronnes, terminus de ce tram. Correspondance pour le RER D.
Evet, son durağa geldik. Benim kaldığım bölge, yani evime yakın tramvay bölgesinden burası 3 durak tramvayla.
Prochain arrêt, Évry-Courcouronnes, terminus de ce tram.
3 durak sonra geldik işte.
Madame, Monsieur, vous êtes arrivés à Évry-Courcouronnes, terminus de ce tram.
Buraları hatırladınız mı? Bir ara videosunu yapmıştım.
N'oubliez pas de prendre vos sacs et bagages avant la descente du tram.
Evet, inelim bakalım.
Transilien, SNCF et Île-de-France Mobilités vous souhaitent une agréable journée.
Şimdi buradan karşıya geçelim. Şu binalar, daha önce çekmiştim buranın da böyle videolarını. Evet, gördüğünüz gibi ben yani sadece YouTube'la falan ilgilenmiyorum. Benim kendi normal şeylerim de var. Kendi işlerim, yapmam gereken işler. Biraz da onlarla ilgili hem de şey yapmanı, yani sizde haberiniz olsun. Ha, bu adam sadece YouTube'da YouTube yaparak mı yaşıyor falan filan, yok öyle. Herkesin kendine göre özel işleri de var. Sabahın bakın 7'sinde 7.30'unda kalkmışım. Gidiyorum şeye, işimi halletme. Bakalım. Dediğim gibi tramvayın yapılması çok iyi oldu, benim evimin yakınında yapılması. Böyle trenlerde sıkıntı olunca arıza falan tramvaya atlıyorum, geliyorum buraya. Daha da hem konforlu oluyor tramvay da. Yalnız Paris'e trenlerle daha güzel oluyor. Banliyö trenlerle hızlı gidiyor Paris'e. Banliyö trenleri. Bir de şuradan karşıya geçeceğim. Bir de bu aralar banliyö trenleri yaza doğru şey oluyor. Böyle bakım, rayları bakım yapılıyor. Yeşil yandı. Bakım yapıldığı için bayağı bir sıkıntı oluyor gidip gelmek. Bu aralarda bakıma geçti Paris'e giden banliyö trenleri bizim bölgeden. O yüzden bu aralar pek Paris'e gitmek istemiyorum. Var tren ama bayağı gecikmeli geldiği için dolu dolu oluyor. O yüzden de gitmek istemiyorum Paris'e şimdilik. Böyle buralardan videolar çekeyim ama önümüzdeki hafta, bu haftanın veyahut da ortalarında tekrar bir Paris yaparım. Şöyle kendimi de çekeyim. Şimdi şöyle çeksem nasıl oluyor? Böyle güzel. Şu şekilde. Şu şekilde. Böyle diyorum böyle.
Şu ışıklardan karşıya geçeyim de oradan sonra bu köprü var. Köprüye doğru gideyim. Son zamanlarda bu Avrupa'da benim gibi yalnız yaşayan insanlar, özellikle böyle yaşları aşağı yukarı ortalama 45, 55, 60, yani o yaşlara olan arası olan insanlar, yalnız yaşayanlar. Ben Brezilya'ya gidip videolar yapmaya başladıktan sonra kırmızı yani. Videolar yapmaya başladıktan sonra onlar da cesaretlendi. Yani aha yeşil yandı. Biz de yapalım madem öyle. Hani yalnız yaşayan, monoton bir hayat yaşayan Avrupa'da benim gibi mesela çok insan var. Hatta ben Brezilya'dayken bana çoğu diyordu. Ya sen orada hostel alırsan biz de geliriz. Biz de yeni bir hayata, yeni bir sayfa açmaya çalışırız. Seni izliyoruz, bakalım sen ne yapacaksın. Bunlar şimdi tabii ben Brezilya'da hostel falan açamayınca bunlar genelde şeye yöneldiler, bu Asya tarafına. Hem ucuz hem daha böyle güvenli gibi olduğu için. Bazıları da YouTube'a da başladılar böyle, hani benim gibi. Hem tatil hem gezerken de YouTube yapabilir miyiz diye. Ne güzel işte, ben de böyle vesile olduysam bir şekilde, yani insanları cesaretlendirdim ben de bir şekilde yani. Brezilya'ya gidip veya bir de YouTube falan yapmaya başlayınca biz de yapalım dediler. Güzel oluyor. Hepsine başarılar diliyorum. Bakın burası da şuradan şöyle göstereyim. Almanya, İsviçre, İtalya'ya giden otoyol. Fransa'dan şu şekilde. Şurası otoyol. Buradan gösteremiyorum çünkü ağaç şeyler var, çiçekler var. Yüksek yer var. Ya bu yol otoyol. Almanya, İsviçre ya hatta İtalya'ya giden. Ben bu yoldan gitmiştim daha önce. İtalya üzerinden Türkiye'ye. Ya Sıla yolu olarak. Güneş de başladı açmaya.
Dün şey yaptım. Hafta sonu pazar günü iki tane canlı yayın yaptım. Bir göl kenarından, kaldığım evin yakınındaki göl kenarından maçtan önce, bir de akşam evde yatmadan önce güzel kahvemi hazırlayıp sütlü kahvemi oradan canlı yayın yaptım evden maçtan sonra. Böyle hem hafta sonları artık ben maçlarla ilgili böyle hem sohbet hem gezilerle de ilgili sohbetler yapacağız. Canlı yayın, canlı sohbetler. Bir de böyle deneyelim bakalım. Yani hafta sonu en azından canım sıkılmaz. Hafta arası Paris'le ilgili gezilerimle, yapacağım gezilerimle ilgili videolar çekerim. Normal videolar. Hafta sonu da canlı yayın yaparım. Hem konuşuruz, sohbet ederiz. Birebir direkt sorularınıza cevap veririm. Bu da güzel oluyor böyle. Ha, bir de bu şekilde deneyeyim bakalım nasıl olacak. Olursa güzel, böyle devam ederiz. Hani hafta sonu da en azından boş geçmesin. Bir de ben böyle takip ediyordum böyle spor, özellikle futbol maçlarını yorum şeyleri, video, canlı yayınları bayağı güzel izleniyor. Tabii ben öyle şey yorumcu değilim, eski futbolcu gibi, yani bu işin profesyonel değilim. Ama kendime göre de güzel şeylerim var, analizlerim var. Siz iyi kötü de bir kitlem de var. Dediğim gibi hafta sonunu böyle spor, magazin, gezi, bu üç başka şeyler de, yani bu üç ama genel olarak bu üç ana konular üzerinde konuşuruz, sohbet ederiz. Yeni yeni planlarımı söylerim size, seyahat planlarımı. O yapacağım ülke hakkında böyle konuşuruz. Nerelere gideceğim diye. Güzel olur böyle. Bakalım hafta sonu en azından bu şekilde boş geçmemiş olur. Hem de belki kanalıma da bir faydası olur. Az bir şey kaldı, yakındır git gelmeme. Şu ilerideki yere gireceğim. Gideceğim yer kaf diyorlar burada. Hani böyle ev sahibi olanlar, kiracı olanların bu gitmesi gereken yer. Ben şimdi biliyorsunuz benim şeyim çıktığı için, kiracı Türklerim evden taşındığı için onları bildirmem gerekiyor. Hani artık o evde kalmıyorlar, kontratlı kalmıyorlar diye. O yüzden oraya gidiyorum. Onu bir bildireyim. Bildirimini yapayım.
Ondan sonra dediğim gibi bu gitmeden önce Portekiz'e böyle kafam rahat olsun. Bunu hallettikten sonra bir de bu benim evde kalan bayan, Brezilyalı bayanların da bir hani kim kesin kalacak, kim gidecek, onları da bir rayına oturtursam ondan sonra artık Portekiz'e gitmeyi düşünüyorum. Portekiz'e çok iyi bir deneme yapacağım. Bayağı da kalmayı düşünüyorum. Ondan sonra duruma göre, kanalın durumuna göre şeye de giderim. Böyle yakın Paris'e yakın ülkelere, Belçika, Hollanda. Dönüşü belki de şey yaparım. Portekiz'den dönerken otobüste dönerim. Otobüste dönerim şey olarak İspanya üzerinden. Bakarım geze geze. Durumuma bakarım. Evet, geldim. Sabah da bayağı kalabalık var. Bugün pazartesidir olduğu için. Cumartesi, pazar kapalıydı. Pazartesi dolmuştur şimdi mutlaka. Gideyim. Bir bildirim yapmak için buralarda geliyoruz işte mecburen. Pek fazla kişi görünmüyor ama dur bakalım. Oo, bayağı bir tıklım tıklım olmuş ya. Bayağı bir sıra var. Neyse, burada video çekmem yani insanlara rahatsız eder hem de şeydir. Burada ben keseyim bari. Evet, işimizi hallettik devlet dairesinde. Şimdi çıkalım gidelim. Böyle bu işler artık. Şöyle kendimi şey yapayım, çekeyim. Uğraşmadan olmuyor. Devlet dairesi, mevlet dairesi, işini görece yapacaksın. Ondan sonra gezilere, tatile matile nereye gidiyorsan gidiyorsun, gideceksin. Şöyle karşıya mı geçsem acaba ya? Evet, şöyle karşıya gidelim de. Şey yapmadan başla. Kendimi çekmeyi de bir tam böyle öğrenemedim ya. Öğrendim de şimdi elimi uzatmam gerekiyor böyle. O zaman da devamlı el açık kalıyor. Evet. Böyle böyle artık yavaş yavaş şeylere başlayacağız artık, seyahatlere. Bir de şu evdeki gelen giden Brezilyalı kızları bir şey yapsak, sabitlesek, tam kesinleştirsek, netleştirsek, o zaman artık gözüm arkada kalmadan seyahatlere başlayabilirim.
Böyle dediğim gibi zaman zaman size böyle yaşadığım hayattan, kaldığım, yaşadığım bölgeden, kaldığım, yaptığı şeylerden, yaptığım işlerden size ufak da olsa böyle görüntüler, videolar yaparım. Yani sadece bizim hayatımız YouTube'la ibaret değil. Hele ki benim hayatım yani tamamen YouTube'la alakalı değil. İnsan kendi normal günlük işleri de var. Yapması gereken, halletmesi gereken. Ama mesela şöyle gölgeye gideyim ya. Burada tam güneş vuruyor. Tam böyle dediğim gibi 10.000 ve üzeri olursam bayağı daha büyük bir ağırlık veririm YouTube'a. Şimdilik böyle hafta içi 2 tane veya hafta sonu da 2 canlı yayın. Hafta arası 2 normal video. Hafta sonu 2 canlı yayınla denemelerimize devam edeceğiz. Gittiği yere kadar bakalım. Ama tabii seyahat ettiğim zaman da değişik ülkelere o zaman hemen hemen her gün video atabilirim. Düşünüyorum yani. Çünkü her gün yeni yeni yerler. Gerçi şu kaldığım bölge Fransa'da da yani burası da sizler için yani görülmesi gereken yabancı bir yer. Yani Türkiye'de olsam diye hani Türkiye'de kaldığım bölgeyi çeksem bir manası yok. Ama Fransa'da hayat nasıl ilerliyor? Nasıl buradaki yaşam? Orası da bir nevi size göre yabancı bir ülke. Bu şekilde. Şöyle karşıyı yapalım da güneş vurmasın. Farkındaysanız artık gezginciler eskisi gibi gezemiyor. Sebebi de hayat pahalaştı. İnsanlar öncelikle gıda, yani gıda ürünlerine, yani yaşamının acil olan şeylerini karşılamak istiyor. Eskiden çok ucuza uçak bileti ucuzdu, seyahatler kolaydı. Hatta ve hatta Türk lirası değerliydi. O zaman Türk lirasını bozdurup dolar karşısına bozdurup rahat rahat seyahatler ediliyordu. Şimdi bitti o işler. Eski YouTuber'ların da çoğu inzivaya çekildi. Biraz beklemeye başladılar. Yeni yeni alttan geliyor yeni şeyler, YouTuber'lar. Bu bitmez, bu devam eder böyle. Yeni insanlar.
Ama dediğim gibi gezi videoları seyrekleşti. Aşırı pahalı olmasından dolayı biletlerin, uçak biletlerinin ve hostel, konaklama, otobüs biletleri falan. Bu yüzden insanların çoğu böyle yani gittiğim zaman bir şeye değsin diyor. Yani başka bir ülkeye gittiğim zaman en azından yaptığım videolar karşılığını alayım diye. O yüzden inzivaya çekildi. Ben de bir nevi öyle yapacağım. Böyle şimdilik yakın, Fransa'ya yakın olan bana uygun yerlere gideceğim. Yani işimi görebilecek yerlere. Nasıl yani işimi görebilecek? Mesela ben Brezilya'ya gidiyordum. Orada kendimi iyi hissediyordum. Yani YouTube için değil, hayatımın tadını çıkarmak için, tatil için gidiyordum. Şimdi oralar bana biraz uzak kalmaya başladı. Biraz da masraflı olmaya başlayınca en azından şöyle Portekiz'de bir küçük Brezilya'dır. Oraları deneyeceğim. Baktım olmadı, başka yerler görürüm yani giderim, gezerim. İlk etapta Portekiz'den ama çok umutluyum. Yani bazen ben Brezilya'dayken de bile diyordum ya ben Brezilya'ya geleceğime niye Portekiz'e gitmedim? Orası da bir nevi Brezilya sayılır. Hem de kendimi böyle çok uzaklarda hissetmiş olmam. Hadi bakalım şimdilik yavaş yavaş böyle ısınma turları yapıyorum Portekiz'e gitmeden önce. Biliyorsunuz ben gitmeden önce Brezilya'ya da gideceğim falan dediğim zaman giderdim. Büyük ihtimalle yani gidiyordum, gittim, gittim de. Şimdi de Portekiz'e gideceğim deyince önce böyle bir ısınma turları yapıyorum. Ondan sonra gidiyorum. Şimdi bana fazla gezmiyorsun diyenlere de kardeşim geziyoruz, gezmediğimiz bir şey yok ama öyle zırt pırt da gezemiyorsun. Yani 2000 aboneli kanalla öyle her yere gezemezsin, gidemezsin. Bunun hesabı kitabı var. Kırmızı ışık ama o gelen neyse geçelim ki orada durdu. Evet. İşte bu yoldan böyle Lyon'a gidiliyor. Şöyle yapalım. Olimpik Lyon. Paris'ten Lyon'a bu yoldan gidiliyor. Ben şimdi yine şeye gidiyorum. Tramvay istasyonuna. Orada ineyim. Trene binmeyeyim. Yine tramvay daha güzel ya. Rahat rahat gidiyorum.
Evet. Şu ileride Centre Commercial var. Yani AVM büyük. Fransa'nın ikinci büyük AVM'si. Orada defalarca video çekmiştim, artık orayı da biliyorsunuz. Şöyle bir de kendimi çekeyim bakalım. Böyle yok, olmuyor. Yine böyle yapacağız. Bu şekilde. Yandan aşağı çekeyim de. İşte dediğim gibi Paris'te yer kalmayınca artık buraları şey yapıyorlar. Paris'in merkezine birleştiriyorlar. Çünkü bakın böyle binaları Paris'in merkezinde yapamazsınız. Böyle modern binaları. Çünkü oralar hep böyle tarihi binalar, şey yapamaz yani, bozamaz o tarihi görüntüyü. O yüzden buraları Paris'in merkezine birleştirmeye çalışıyorlar. Yani metro koyarlarsa buraya tam merkez olur da şimdilik böyle tramvaylarla falan Paris'e birleştirmeye çalışıyorlar merkeze. Daha önceki videolarımda da demiştim, böyle eğer çok buraya bir metro gelirse benim evlerin de değeri yükselir. O zaman mükemmel olur ama şimdilik biraz zor, böyle metroyu bekliyoruz. Projesi hazırlanmış ama yani çünkü artık Paris'te şey kalmıyor, yer yok yani, kalacak yer yok. İnsanlar mecburen Paris'e yakın bölgelerde, banliyö diyoruz ama yani Paris'in yakını. Oralarda böyle binalar, şimdi buralarda mesela böyle modern büyük binalar, büyük, büyük binalar yapıyorlar. Çünkü Paris'in içi tamamen tarihi bina. Dokunamıyorlar da. O zaman nüfus çoğaldıkça Paris'in merkezinde buralara doğru kayma oluyor. Binelim o zaman şeyimize biz. Şuradan tramvaya binelim. Kartımızla basalım şeye de kontrol montrol gelirse. Tamam, bastı, okeylendi. Kaç dakika var acaba kalkmasına? Bayağı boşmuş ya. Şöyle atalım. Evet. Günümüz böyle bir sabah böyle hallettik işimizi. Yani ben işimi hallettiğim zaman kendimi mutlu hissediyorum.
Bonjour, ce tram est à destination de Massy-Palaiseau.
Yani günüm boş geçmemiş olarak geçiyor.
Il desservira les stations Bois-Briard, Traité de Rome, Bois de Saint-Eutrope, Ferme-Neuve, Amédée Gandini, Coteaux De l'Orge, Parc du Château, Épinay-sur-Orge, Petit-Bourg, Gravigny-Balizy, Chilly-Mazarin, Longjumeau, Champlan, Massy-Europe et Massy-Palaiseau.
Videomuz da böyle olsun. Ha, kapandı kapılar. Bir de hareketli. Evet, otomatik olarak kapanıyor. Yollar da böyle ya, tramvay rayları. Hareket başladı, gidiyoruz.
Tu vois que même le tram, les gens, leur condition n'arrivent pas à les laisser. Les trams se sont arrêtés. Tu vois les
Yani hayatım buralarda böyle geçiyor. Yani konforlu bir hayat, güzel bir hayat da ya biraz monoton oluyor. Ya gideceksin işte işe başlayacaksın, sabah akşam gidip geleceksin robot gibi. Ha, ya da böyle buralarda gelip 2 ay 3 ay duracaksın. Ondan sonra tekrar böyle severek yaptığın işi yapacaksın, yani gezeceksin. Denemelerimiz böyle devam edecek. Bakalım mutluluğu bulana kadar. Sabit bir mutluluğu bulana kadar. Evet, burası da demin dediğim gibi İsviçre, İtalya ve Almanya'ya giden otoyol.
Prochain arrêt, Bois-Billard.
Buradaki tramvayla Türkiye'deki tramvaylar farklı galiba. Yani o şehir içinde gidiyor. Bu genelde şehrin böyle yani fazla şeyin olmadan, şehrin hafif dışından. Şehirdeki trafiğe fazla şey vermeden, engel olmadan, zarar vermeden öyle o şekilde.
Après maintenant, comment on 5 heures du matin.
Bir şeyi fark ettiniz değil mi? Her taraf yeşillik dolu. Yani yeşilliğe çok önem veriyorlar burada. Mutlaka bir yeşillik var. Evet.
Elle m'a vu entrer, elle a comme ça, comme son
<laughs>
Ça.
Que cette maman ici, tu nous as sauvé. Ça finit de venir
Bois-Briard.
Hadi bakalım, bu videomuz da böyle olsun. Herkese iyi günler.